Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Altında sıkışma büyüdü, vaziyet alın. Hem ons altın hem gram altın çok kritik seviyelere geldi. Teknik görünümde büyük bir sıkışma var. Büyük bir stres oluştu. Bir taraftan teşvik paketindeki gelgitler, bir tarafta da 3 Kasım'daki Amerika seçimlerini kimin kazanacağı belirsizliği, seçim sonucundaki tartışmalar ve olası kaos süreci, yine aşının ne zaman çıkacağı, çıksa çare olacak mı? Pandemideki vaka sayılarının artık kontrol edilemez derecede artışı, yeniden ikinci bir kriz olur mu? Yine ülkeler yeniden kapanacak mı? Dünya ekonomisi 4. çeyrekte ne olacak? Dünyadaki jeopolitik risklerin artma eğilimi, Azerbaycan, Ermenistan, Doğu Akdeniz, Çin, Hindistan, Çin, ABD gerilimi, temel anlamda o kadar çok stres ve belirsizlik oluştu ki buna ne can, ne kalp, ne de piyasalar dayanır. Yani okyanusun ortasında yakıtı biten bir gemi gibi dünya. İşte bu biriken stres altın, gümüş ve kripto paralarda öyle bir hareket başlatır ki arkasından bakamazsınız. Bu yönüyle özellikle değerli maden ve kripto para tutanlar artık kıpırdamasınlar, koltuklarına otursun, kemerlerini sıkı bağlasın ve uçuşa hazır olsun. Bu yönüyle özellikle değerli maden, kripto para tutanlar artık kıpırdamasınlar. Koltuklarına otursun, kemerlerini sıkı bağlasın ve uçuşa hazır olsun. Buradan uyarıyorum. Altın, gümüş ve Bitcoin'de artık bıçak kemiğe dayandı. Bu grafiğimiz altın, gümüş, platin ve paladyumun haftalık grafiği. Görmüş olduğunuz gibi haftalık grafikte büyük bir sıkışma söz konusu. Şöyle bir daralma söz konusu. Bu daralmanın olduğu dönemlerde önemli sıçramalar meydana gelmiş. İşte bu sıçramalardan birinin yaşanması an meselesi. Altın, gümüş, platin ve paladyuma grafik üzerinde bakıyoruz. Paladyumun daha iyi durumda olduğunu gözlemliyoruz. Adeta gümüş, altın ve platinden kopmuş durumda. Platinin son günlerde önemli bir atağı oluştu. Ancak altın ve gümüşte sıkışma devam ediyor. Altın ve gümüşte uzun süredir şu yatay bandı görüyoruz. Bu yatay bandın yukarı doğru aşılması artık an meselesi olmuş durumda. Ons altına haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Ons altın 2018 yılında 1160 dolar seviyesinde bulunuyordu. Altın bu basamaklarından çıkarak 2400 dolar seviyesine geldi. Bu basamaklardan yukarı doğru çıkarken bazı dönemlerde 100 dolar, bazı dönemlerde 200 dolarlık sıçramalar yaptı. Son olarak 1779 dolar seviyesinden 2073 dolar seviyesine gelmişti ve burada yaklaşık 300 dolarlık bir sıçrama oluştu. Ki bu dönemde de uzun süre bir yatay süreç vardı. Bu yatay süreç sonrasında 300 dolarlık yukarı yönlü bir kopuş oluştu.
Şimdi bugünkü o saymış olduğum mevcut koşullarla önceki koşulları karşılaştırdığımızda stresin daha da çok büyüdüğünü gözlemliyoruz. En azından ben önümüzdeki dönemde burada yukarı yönlü bir sıçrama oluşacağını düşünüyorum ve bu sıçrama sonucunda hızlı bir şekilde daha önceki seviye olan 2073 dolara geleceğimizi, 2020 yılı bitmeden 2400 dolar seviyesine ulaşabiliriz ons altın tarafında bu mevcut sıkışmanın bize gösterdiği ölçekte. Ons altın ile ilgili daha önce de paylaşmış olduğum bir grafiği hatırlatmak istiyorum. Artık çok kritik bir aşama içerisinde bulunuyoruz. Burada ikinci aşamanın sonlarına yaklaşma eğilimi söz konusu. Burada ikinci aşamamız 2200 dolar seviyesinde sona erecektir. Bu seviye sona erdikten sonra yıl içerisinde 2400 dolar seviyesine ulaşabiliriz. Ki burada yapmış olduğum hesaplama çerçevesinde eğer dolar TL 8 TL seviyesinde kalırsa, ki daha da yukarı çıkma potansiyeli bulunuyor. Ons altında bu dönemde 2400 dolar olursa altının gramı 617 TL olacaktır. Ons altın tarafındaki şu sıkışmayı görüyoruz ve bu sıkışma neticesinde şuradaki düşen trend çizgisi yukarı doğru aşıldı ve daha önceki şu aşağıdan gelen yükselen trend çizgimizin üzerindeki hareket korunuyor. Ons altında günlerdir bir sıkışma yaşanıyor. Bollinger Band üzerinde bakalım. Evet, ons altında ciddi bir sıkışmanın eşiğine gelmişiz. Bu sıkışma neticesinde daha önceki bakın buna benzer şöyle bir durum oluşmuştu. Bu durumdan sonra ons altın 1700 dolarlı seviyelerden hızlı bir şekilde 2073 dolar seviyesine gelmişti. Önemli bir atak yapmıştı ki bu sıkışmanın bir miktar daha devam edileceğini düşünürsek burada sıkışma ve gerilim daha da artar. Ons altında 2400 dolar seviyesine doğru sert ataklar görebiliriz. Aynı sıkışma gram altında da söz konusu, ancak dolar TL kurundaki yükseliş sonrasında gram altının ons altına göre daha iyi olduğunu gözlemliyoruz. Burada gram altın 488 TL seviyesini test etmişti. Bundan sonra bir düzeltme yaşadı. 451 seviyesine geldi. Sonrasında tekrar bir çıkış yaşadık. 489 seviyesini zorladı. Yeniden 479'lu seviyelere geldi ve sonrasında tekrar 491 seviyesine geldi. Yine önümüzdeki süreçte dolar TL kurunda yukarı yönlü hareketin özellikle 8 seviyesinin yukarı doğru aşılmasından sonra 8.50 seviyesine doğru sert ataklar görebiliriz. Bu yönüyle ons altın tarafında yükseliş olmasa da gram altında yukarı yönlü hareket devam edecektir. 2019 yılının sonlarında, 2020 yılının başlarında 272 seviyesinde bulunuyordu gram altın. Burada da basamaklı bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettirdi ve buradan 491 yaklaşık 500 TL seviyesine kadar geldi.
Buradaki basamaklarda da bazen 100 TL, bazen 50 TL şeklinde yukarı yönlü çıkışlar yaptı. Genel anlamda gram altın tarafında çok ciddi yükselişler söz konusu ve buradaki basamakların nasıl oluştuğunu gözlemliyoruz. 490'lı seviyelerde bulunuyoruz ve bu 490'lı seviyelerden sonraki yapacağı yeni atakta yeni bir basamak oluşturacaktır ki o basamağı da 600 TL seviyesi olacaktır ki burada hem ons altın tarafındaki yukarı yönlü hareket hem de dolar TL kurundaki yukarı yönlü hareket gram altın tarafında 600 TL'li seviyeleri 2020 yılı içerisinde görebileceğimiz yönünde önemli bir kaynak oluşturuyor. Altın tarafını destekleyen çok önemli etken de altın destekli fonlardaki özellikle 2020 yılı içerisindeki ciddi alım etkili. Bu dönemdeki artış olağanüstü ve büyük bir rekor kırdı yıl bitmeden. Altın destekli fonlardaki altının miktarı çok ciddi yüksek bir oranda ve burada alım yapanlar önemli ve büyük finans kuruluşları. Bu yönüyle bu kadar finans kuruluşu bu fonları boşuna toplamıyor. Önümüzdeki dönemlere yatırım yapıyor. Önümüzdeki dönemde altının ons fiyatı 2022 yılı içerisinde 3000 dolar seviyesine ulaşabilir ki bu dönemde gram altında 1000 TL seviyesini aşabilir. Gram gümüş Mart ayında 2.42 TL seviyesinde bulunuyordu. Ağustos ayında 6.95 seviyesine çıktı. Önemli bir artış oldu. Bu seviyeye geldikten sonra gram gümüş tarafında da bir daralma oluştu. Özellikle ons gümüş tarafına bağlı olarak ons gümüş bu yıl içerisinde 30 dolar seviyesine doğru ataklar yapabilir ve burada dolar TL kurundaki artış ile beraber gram gümüş tarafında yıl içerisinde 8 TL seviyesini yoklayabiliriz. Gram gümüşte de önemli bir sıkışma olduğunu gözlemliyoruz. Bakın şu bölgede uzun süredir bir sıkışma söz konusu ve son olarak bu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Şöyle ana yükselen trend çizgimiz var. Onun da üzerindeki hareket devam ediyor. Ancak asıl hareket şu görmüş olduğunuz kanal içerisindeki hareket. Özellikle altın tarafındaki yukarı yönlü hareket gümüş tarafını da destekleyecektir. Buradan 8 TL seviyesine doğru atak yapacaktır gümüş. Değerli arkadaşlar, videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, o güzel yorumlarınızı, istek ve önerilerinizi yazmayı unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo.com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.
Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.